Seni karşılamaya geldim.
Selamünaleyküm, iyi misiniz?
Kayısı yazmadık ama sıcak düşüş çok. Biraz kamuoyu çok önemli.
Malatya'nın omurgası kayısıda borsada yapalım dedik.
Evet. Teşekkür ederiz. Siz Sayın Vekilim, e, öncelikle kendileriyle çok sık e, Malatya'daki problem ve sorunlarla Covid on dokuz pandemi sürecinde tarım sektörünün karşılaşabileceği bütün sorun ve problemleri anında çözme imkanı bulduk. Ben her fırsatta kendileriyle telefonla irtibat kurduğumda gerek bilim kuruluna iletilmek üzere, gerekse burada Vali Bey'imizin başkanlığındaki kurulla problemleri çözdük çok şükür. Özellikle kayısı ihracatının aksamaması açısından karşılaştığımız bütün sorun ve sıkıntılar gününde çözüldü. Bu konuda hem kıymetli milletvekillerimize hem de kıymetli valimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Çünkü özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın üretimin aksamaması konusunda vermiş olduğu önemli talimatları yerelde de uygulamaya geçirilmesi kayısı ihracatının devam etmesinde çok etkili oldu. Covid on dokuza rağmen kayısı ihracatımızda ilk dört ayda kesinlikle bir sorun ve sıkıntıyla karşılaşmamamızın devamında da geçen yıla paralel bir ihracat gerçekleştirmiş olduk.
Pandemi sürecinde Tarım Bakanlığımızın çiftçilerimize yönelik vermiş olduğu çok ciddi destekler var. Deprem, Malatya deprem yaşadı. Elazığ Malatya depremi esnasında yapmış olduğumuz çok önemli destekler var. Hayvanları, canlı kayıpları olanlara direkt olarak hayvan destekleri verildi. Ve şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığımız aracılığıyla Malatya tarım şehri, bir ziraat şehri ama aynı zamanda bir hayvancılık şehri. Bu vesileyle çok önemli hayvancılık alanına desteklerimizi de aldık. Bundan sonra da almaya Allah nasip ederse devam edeceğiz. Malatya'mızda ahırları yıkılan, evleri yıkılan vatandaşlarımıza Malatya'da çok önemli bir pro tip evler yapacağız. Ahır ve evlerin beraberce istedikleri mekanlara yapılabilecekleri Tarım Köy Projesi çerçevesinde Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Tarım Köy Projesi'yle evlerini kazandıracağız. Vatandaşlarımız arsalarını gösterdikleri andan itibaren de yapımlarına baş, bir kısmı başlandı. Diğerleri de arsalarını gösterdiklerinde başlanacak. Ee, tarımsal desteklemelerimiz iki bin yirmi yılında bir önceki yıla iki bin on dokuza göre yüzde otuz altı nokta yedi oranında artmış vaziyette ve Tarım Bakanlığımızın iki bin yirmi bütçesinin yaklaşık yüzde elli dört nokta dördü Desteklemelere ayrılmış vaziyette ve yine iki bin iki yılına baktığımızda, AK Parti öncesi tarım desteklerine baktığımızda yaklaşık otuz yedi milyar iken şimdi iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuz yılı tamamında iki yüz yetmiş beş milyar tarıma destek vermiş vaziyetteyiz. Bu destekleri verirken de biz, e, mazota, kimyevi gü-, gübreye, topraklara, organik tarıma, fındıktan bütün besinlere, geleneksel ürünlerimize her birine alan bazı destekler verdik. E, fark ödemeleri yaptık, hayvancılık destekleri verdik. Telafi edici ödemeler kapsamında destekler var. Kırsal kalkınma desteklerimiz var. Tarımsal desteklemelerimizin ve Tarsim devlet birim desteklerimizin Malatya'mız için de uygulandığını sizlerle paylaşmak isterim. Özellikle iki bin on dokuz yılındaki tarımsal desteklerimiz, e, alan bazlı desteklerimiz kırk altı milyon. Fark ödemelerimiz altı yüz yirmi iki bin, hayvancılık desteklerimiz otuz üç milyon iki yüz bin lira. Kırsal kalkınma desteğimiz dört milyon yedi yüz kırk sekiz bin lira. Tarımsal amaçlı, diğer tarımsal amaçlı desteklerimiz dört milyon ve tarımsal desteklerimizin toplamı seksen dokuz milyon üç yüz otuz altı bin lira, yani doksan milyon sadece Malatya'da tarıma vermiş olduğumuz destek. Ayrıca Tarsim aracılığıyla vermiş olduğumuz seksen milyonluk vatandaşımıza vermiş olduğumuz destek ve toplamda yüz yetmiş milyonluk Malatya Tarım Bakanlığı'ndan iki bin on dokuz yılı içerisinde desteğini almış vaziyette. Şu anda da iki bin yirmi yılı itibariyle de yaklaşık, e, Tarsim hariç seksen altı milyonluk desteği Malatya'mız için, e, Tarım Bakanlığımızdan almış vaziyetteyiz. Özellikle Malatya'mızda kayısının tahmini rekoltesini açıklayacak bir tespit komisyonu oluşturulmuş. Bu tespit komisyonunda tüm disiplinler görev almakta. Malatya Ticaret Sanayi Odası, e, Malatya Ticaret Borsası, Kayısı Araştırma Enstitüsü, Kayısı Araştırma ve Geliştirme Vakfı, Turgut Özal Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Malatya Ziraat Odası temsilcileri ve Tarım İl Müdürlüğümüzün bünyesinde, e, Kayısı Rekoltesi Tespit Komisyonu oluşturulmuş vaziyette. Yani hem akademisyenlerimiz var, hem sivil toplum örgütlerimiz var, hem devletimiz, e, masa başında değil, sahada tespitler yaparak Malatya'nın rekoltesini belirlemiş ve bunları da, e, kamuoyuyla paylaşmış vaziyetteler. Benim özellikle bütün vatandaşlarımıza, tespit komisyonunda olan arkadaşlarımız da dahil olmak üzere Tespit, e, tahmini rekolteleri speküle edecek rakamlarla Malatya gündemine getirmemek lazım. Bu tespit komisyonunun oluşturulmasının amacı bu spekülasyonların önüne geçmektir. Dolayısıyla tek bir rakam bu tespit komisyonu tarafından yapılan rakam olarak piyasalara söylenecektir. Sayın Valimizin yapmış olduğu açıklamalarda, e, valiliğimiz aracılığıyla yapılan tespit komisyonunun açıklamaları da bellidir. Bu vesileyle e, inşallah tahmini kayısı rekoltesi de geçmiş dönemlerde çok az farklılıklarla e, gerçekleşen rekolteyle örtüşen orandadır. Bu sene de inşallah e, kayısı üreticilerimizin yüzünü güldürecek bir dönem yaşarız. Tüm Türkiye için yüz dört bin, e, Malatya için de tahmini olan e, rakam seksen beş bin, iki yüz yetmiş beş bin ton olarak tespit komisyonunun vermiş olduğu rakamlar. Ama e, ben özellikle yüz dört bin ton Türkiye genelindeki kayısının yaklaşık yüzde seksen beşini, yüzde doksanını Malatya'nın ürettiğini bir kez daha vurgulamak isterim. Ve bununla ilgili olarak da Tarım Bakanımızla e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bu dönem kayısımızı Malatya'dan alması ile ilgili yapmamız gereken çalışmaları yaptığımızı, lisanslı depoculukla ilgili çalışmalarımızın bitme aşamasına geldiğini paylaştık ve inşallah kayısı ile ilgili e, dört numara kayısının on altı ile yirmi lira arasında satışa sunulduğu, üreticilerimizin yüzünü güldüren bir rakamın piyasalarda var olduğunu sizlerle de paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. İnşallah Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alımı ile ilgili olarak da hem bakanımız hem de Cumhurbaşkanımızla görüşmelerimizi yapacağız.